Saniyen önemli bir husus, yine Hazreti Muhammed Mustafa'nın bu mevzuda üzerinde durduğu husus çok önemli. Kendi milletini devletler muvazenesinde en yüksek caydırıcı güce sahip hale getirmek. Zira siz kendi güç ve kuvvetinizi bu hale getirmezseniz, başkaları saçınızla sakalınızla oynar. Size karşı tavırlarıyla, davranışlarıyla sizinle alay eder. Sizi hesaba katmadan sizin dışınızda kararlar verir. Ve siz bu kararları tatbik etme mecburiyetinde kalırsınız. Bu kararları tatbik etme mecburiyetinde bırakır sizi. Kendi kendine konuşur, kendi kendine karar alır ve siz iki ayağınızı bir kap içinde hissedersiniz. Neden? Dünyada süper güçler karşısında, devletler muvazenesinde ağırlığınız olmadığı zaman, ağırlığınız olmadığından dolayı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَب۪يلًا. Allah Celle Celaluhu ayetiyle katiyen kafirlerin müminler üzerinde sulta kurmalarına razı değildir diyor. Mümin başkasının baskısı altında yaşayamaz. Başkasına dayanarak sarmaşık gibi yaşayamaz. Mümin başkasına payanda olamaz. Mümin başkasına farenin elindeki, kedinin elindeki fare gibi alet olamaz, felç olamaz. وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَب۪يلًا. Ferden olsun, bir topluluk adına olsun, milletler adına olsun, müminler üstün cemaattir. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Onlar hep üstte kalacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine bu hedefi göstermiş. Sizin için yükselmenin sınırı yok, tutacağınız zirvede işte budur demiştir. Bu caydırıcı gücü elinizde tutmadığınız zaman sizi ezerler. Hadisin ifadesiyle sahih hadis ifade ediyor Buhari, Müslim, Ebu Davud'un süneninde, Tirmizi'nin süneninde. Ağzınızdaki lokmayı alırlar. Başınıza üşüşür, sizin sofranızı darmadağınık ederler. Sofraya üşüşüyor gibi Allah'ın sizin önünüze koyduğu nimetlere üşüşürler. Allah ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvetin ve min ribatil hayl turhibune bihi aduvallah. Gücünüz yettiğince atlardan, harp için hazırlanmış atlardan ve silahlardan hazırlığınızı yapınız. Siz daima hazırlıklı bulununuz. İlk Müslümanlar bunu çok iyi anladılar. Mevlana Şibli Hazreti Ömer hayatında tahlil ederken okumuştur gençlerin çoğu. Tahlil ederken diyor ki, dört bir yanda, dört bir cephede hasımlarla hesaplaşırken harbe iştirak etmeyen atlar vardı. Mesela Medine civarında bir çit var idi ki hiç harbe iştirak etmeyen o asil Arap atlarından tam kırk bin tane yedek besleniyordu. Tam kırk bin tane, size kaynağını da arz ediyorum. Ve Suriye civarında şu kadar kırk bin tane at besleniyordu, harbe iştirak etmiyordu. Ne olur ne olmazın ihtiyatlarıydı bunlar. O gün Allah'ın verdiği imkanlarla öyle bir hazırlık var idi ki, yani sizin şurada bir zırhlı tümeniniz var, bir zırhlı tugayınız var. Diyorsunuz ki bu harbe iştirak etmesin. Düşman bize geldiği zaman dahi dursun bu bir yerde. Ne olur ne olmazın tümeni bu. Ne olur ne olmazın kolordusu. Ne olur ne olmazın ordusu, ne olur ne olmazın orduları.
Bu felsefeyle müminler ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvetin ve min ribatil hayl. Hatta ribattan o hazırlıklı ve ihtiyatlı olma manası da anlaşılıyor. Çünkü ribat, belli varlıkların ister insan ister hayvan bir yere adanması, bağlanması, o işe tahsis edilmesi. Siz bu işe muhassassınız ve burada duracaksınız. O bu hedefleri gösteriyor. Ve düşmanlarınız, dilinizin, duygunuzun, düşüncenizin, dilinizin, haysiyet, şeref ve namusunuzun düşmanlarının size tecavüz etmelerine fırsat ve imkan vermiyor, verdirmiyor. O fırsatı ve imkanı vermeyin diyor. Alay edilen, kale alınmayan, hatta hafife alınan millet durumuna düşmekten Allah'a sığının. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ. Bununla Allah düşmanlarını caydıracaksınız. İçlerine korku salacaksınız ve caydırıcı gücü elinizde tutacaksınız. Hazreti Muhammed harbeden bir nebi olarak Tevrat'ın, İncil'in söylediği sahibul kadîb, elinde silahı var. Hakkı neşreder. Fakat hak ve hakikatin neşrine engel olurlarsa şayet kılıcı da kullanır. O kılıç peygamberidir. Silah peygamberidir. İnna Allaha yuhibbu'llezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffen keennehum bunyanun marsûs. Harbederken saf saf, kenetlenmiş, birbirine, birbirine kurşunla bağlanmış duvarlar gibidir. Düşman yarıp geçemez. Vahdete davet eder, birliğe davet eder ve yeri geldiğinde arz edeceğim, harp yaparken gerekli olan saflaşmaya, öncüsüyle, merkeziyle, redif taburlarıyla, arkacı kuvvetleriyle, ihtiyat kuvvetleriyle mevsimi gelince arz edeceğim. Saf sistemini tavsiye eder Kur'an-ı Kerim, caydırıcı güç olarak.